Bunlar çoğalmış çok çok. Bunun bir tanesinden şey yapayım olmazsa şundan ya da şundan. Şuna baksana, bu da pek güzel oldu burada. Şunu da saksıya alacağım. Bunu balkona atacağım saksıya alıp da. Bu burada çiğnenir ama motorda. Şöyle duvarın üstüne atalım. Arkadaşlar şöyle kasım patılarım var. Bunları bugün yarın, bugün yarın saksısını değişim yapayım dedim. Nasıl değişim yapayım diye sorarsanız arkadaşlar çok sık. Hani bunu biraz seyreltirsem çiçekler ona göre güzel olur diye. Hem çoğaltacağım hem de saksısını değiştirebilirim. Bazıları kırık şöyle. Mesela şu kırık olanı kırılacak diye değiştirebilirim. Şimdi şundan bakın şu şekilde şöyle yakından göstereyim size. Ne kadar sık dipleri. Bakın. Çok sık. Salyangoz bile girmiş içine. Bak ya şöyle yapraklarında.
Yukarı koy, ezilir.
Şura şeyin duvarın içine girsin anne. Şimdi bunlardan biraz pakırım var benim böyle bu şekilde. Bu şekilde kovam var. Diplerini deldim. Onlara yenileyeceğim böyle. Onlara dikeceğim yani geri dönüşüm yapacağım. Ondan sonra şuraya sonra sıralayacağım. Oraya da toprağını hazırladım. Ağacın dibine annemgilin oradan bir çuval samra getirdim geldim. Benim çürük samram kalmamıştı. Oraya götürüyorduk. Oradan getirdim. Şimdi sizlerle beraber onu dikelim diye şöyle videomu açtım. Şöyle eldiven giyecektim ama giydim galiba. Şöyle pakırlarımın dibini bu şekilde deldim. Bakın. Şöyle hepsini deldim. Burada biraz toprakla karışık samram. Hayvan gübresi yani.
Az önce ben bunu bir harmanladım böyle toprakla. Çabuk oluversin. Videoyu çok uzatmayayım diye. Şöyle akşam üzeri oldu. Aklıma geleni yarına koymak istemedim. Çünkü bugün yarın, bugün yarın bayağı büyüdüler. Küçükken yapmam lazımdı. Şöyle şeylerini de ayıklamadım arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da toprağı havalandırsın diye. Hani ellemedim yani, onlar kalsın arasında. Takırım büyük nasıl olsa. Küçük olmuş olsa onları ayıklarım da. Böyle yüzeyine gelecek olanları ayıkladın mıydı? Şöyle. Küreğimi şuraya alayım. Şunu alayım annem buraya. Haydi bakalım şöyle çıkar mı acaba? Çünkü kökleme zamanı geçti artık. Bakın önceden diplerine böyle taş atmıştım. Bu yine dursun.
Niye?
Havalansın diye, suyunu aşağıya iyi indirsin diye. Ama şimdi şöyle, şöyle, şöyle ya. Aynı şeyi görür. Şimdi şöyle bakın. Şu fışkıranlardan şöyle saçağını kopartıp bunu ortaya dikeceğim. Hem çoğalsın. Çünkü geç kaldı. Bundan önce yapmam gerekiyordu. Yeni çıkarken daha güzel olurdu. Şunu bir ayrı dikelim. Şunu bir ayrı dikelim. Dur. Heh. İnce ince bakın, zayıf zayıf. Bundan 15 gün önce falan yapsam olacakmış ama olsun yine de düzelir. Geç de kalsam şöyle dikeceğim. Şöyle göbeğine dikeyim annem. Şöyle bakın. Heh.
Şu uzun saçaklarını şöyle kopartıp şu şekilde. Dedenin ilaçları gelmiş herhalde, babaannem ondan bahsediyor. Yapacak bir şey yok. Yaş gidince raporlu ilaçları var. Şöyle seyrekliyorum ki şimdi bunu diktiğim zaman şuralardan yeniler, çoğalır yani. Bunlar çok güzel açıyorlar. O yüzden
Senin kuzu ot sandı yemeğe gelecek.
<laughs> az öyle gibi. Gel oğlum gel. Gel çocuğum gel. Şu şekilde saçaklarını kopartıp böyle çoğaltıyor. Gel çocuğum gel. Bizi yeşilliği elledikçe herhalde şey zannetti, ot zannetti. Bak. Yine şöyle kenarlarına da sokacağım ki azıcık gürleşsin. Şu kırılanlar israf olmasın. Yine isteyen olursa onlardan kökleyi veririm.
E bunlar yine çoğalacaklar, sığmayacaklar.
Sığar annem, pakır geniş ya.
O da genişti.
Şimdi bundan önce olsaydı daha çok gürerdi bu da. Şimdi gene gürerir ama önceki kadar olmaz. O yüzden.
Öbür pakırlar.
Yani gürler dediğim yani çoğalır.
Tamam tamam anladık biz.
<laughs> Çoğalır yani.
Öbürleri?
Şimdiki köklediklerim orada 2-3 tane daha var ya, onları da belki ellemeyebilirim. Birkaç tanesini yine bu şekilde yapacağım. Birkaç tanesi de öyle dursun artık. Onların çiçekleri küçük olur çok olsa.
E sen Ender'de durduğun yere hepsini at, şey yapıverseydik.
Şuna dikeyim mi?
Ha.
Olur mu?
Ne bileyim olmaz mı?
<laughs> Olur aslında da. Ama bu şey, bu büyük olandan değil bak.
Uğraşmazdık böyle.
Bu saksı tipi olanlar. Bu ev tipi, evde saksıda olandan. Ama bak şu ondan değil.
Aman canım çiçek ne anlayacak saksıymış yermiş.
Şu kocaman olandan. Büyük olandan. Yani büyüyor. Ama bunlar büyümüyor. Böyle saksının etrafında. Eski videolarımda vardı açmış hali. Bir de sulayalım annem bunları. Suyun birazını döktüm de şunu da dikeyim.
Vallahi çok uzamış. Onları da saksılarını değiştiresim var aslında ama bilemedim ya. Çok uzamış. Neyse bakalım. Şunları bugün değiştireyim de. Bunları da bir ara ya değiştireyim ya öyle kalır. Bir bakarım duruma göre. Aslında hepsini yenileyeceğim ama. Bakayım. <laughs> Şimdi şöyle çiçeklerimi diktim. <laughs> Sulayayım. Şuna birkaç tane daha ince gömelim. Köy yerinde böyle. <laughs> Böyle geri dönüşüm. Nasıl olsa bahçede olacak arkadaşlar. Bunu balkona koymadığım için normal saksılara bu şekil kovalara dikiyorum. Ay, çok ses çıkardı. Böyle arkadaşlar. Bugün sizlerle bu videomu da annem kuzu gitti. Gel gel buraya gel.
Nereye
Boşta bir tanesi, boşta bir tanesi takılı. Geziyor kendi başına o. Bu videomu da böyle olsun istedim arkadaşlar. Sizlerle beraber şöyle çiçeklerimin saksısını yeniledim. Hem çoğalttım. Çoğalmış oldu. Zaten orada da 4 tane, 8, 10, 11 tane. Bir iki tanesini birisi istedi. Ona vereceğim. Hani bana da çoğaltabilir misin dedi. Ona vereceğim. Yine kökünden kökledim önce. Ondan da dağıttım arkadaşlara.
Öyle. Seneye daha çok olacak inşallah. Ben de çok seviyorum. Bu çiçeğimi çok seviyorum. Ve bunların beyazı var, sarısı var, her rengi var ama bana denk gelmedi. Denk gelse böyle çiçekçilere falan gidemiyorum. Denk gelirse alacağım inşallah. Çoğaltacağım yani. Ben bu çiçeklerimin türünü çok seviyorum. Bu videomuz da böyle olsun. İnşallah izleyip beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.